Yukarıdaki bacılar, ablalar ve kardeşler az ön tarafa gelin. Bayanlar <laughs> önce ön tarafa gelin. Gelin yaklaşın. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milletvekilim ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sadullah Ergin ve değerli misafirler, Kurtbağı Köyü'ne hoş geldiniz. Ancak sözü burada bırakmayacağım. Biraz size bir şeyler söyleyeceğim. Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, ekibinizden ve sizden Allah razı olsun. Yaptığınız 5 senelik hizmetlerden biraz bahsedeceğim. Ben 5 senelik muhtardım. Daha önce arkadaşımız da yaptı yani, inkar etmeyek. Yani o da yaptı. Ben 5 senenin içinde olanları söyleyeceğim. Tabii arkadaşımız da mücadele etti. Aynen yaptı. Arkadaşımız da burada yani. Bir sıkıntımız da yok. Aynı yolda, aynı yolda beraber koşuyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Aynı yoldayız. Allah'a şükür hiçbir şeylik olmadı bizde. Aynen devam ediyor. <laughs> Evet, Sayın Bakanım, değerli milletvekilim. Köyümüzün su deposu, içme suyu hattı yenilenmesi, iki kere asfaltın kablanın yapımı, parke taşları, istinahat duvarı, evet bunlar hizmet gelmiştir. Ayrıca burada özellikle burada karşıladım bakanımı. Bu oturduğu, bulunduğu yere caminin lavaboları ve abdest alma yerlerini yaptık. 40 milyar ödenek aldık yaklaşık. Ancak bundan sonra işte devamını. Bir de ayrıyeten yaptığı hizmetten dolayı bütün ekibe ve bakanıma, değerli vekilime çok teşekkür ederim. Ha bir de <laughs> Hatay'ın en güzel okulu, her türlü donatımlı okulumuzu yaptılar. Bundan dolayı da çok teşekkür ederim. Köylüm adına. <laughs> Evet. Ancak bu ev ihtiyacı gibi bunlar bitmiyor. Daha da özellikle ihtiyacımız çok ama 3 tane özellikle istirham ediyorum. Bunları söyleyeceğim bakanıma ve değerli milletvekilime. Özellikle bu bulunduğumuz yerin birinci katını camı ve cami lojmanı yapacağız. İkinci katını Kur'an kursu, köyümüze Allah'a şükür Kur'an kursumuz yok. Evet, üçüncü katında sağlık evimiz ayrıyeten var ama lojmanımız olmadığı için onun sağlık evi biz onu da yaptık, onu da verdiler. Sağlık evinin normalde ince işlerini, kaba işlerini muhtarım yaptı Ali Kızıldağ. Onun döneminde ince işler de bana kısmet oldu. Ama lojmanımız olmadığı için sağlık evimiz şu anda imam oturuyor. Doğrusu bu.
Evet, inşallah onlar olacak. Ayrıyeten bizim bir bakanım bir biliyorsunuz bizim köyümüz meyveyle geçinen bir köy. Ben birkaç kere dilekçe verdim. Belki yetiştiremediler. 5-6 kilometre bizim sitemize yolumuz var. Ayrıca bu olursa çok sevinirim. Bir de bizim bir mahallemiz var. Şu Dere Mahallesi. Orada yolumuz çok dar. Ben onu da müracaat ettim. Evet. Evet, başkanıma da ilettim ben. Bunlar olursa çok seviniriz, çok teşekkür ederiz. Bir de şunu da unutmadan geçmem aklıma geldi. Düğün salonumuz yok. Yani bir mevlüt okunacak yerimiz yok. Köyümüz biliyorsunuz bakanım, sayın vekilim, bayırlı bir köy. Yani burada bir düğün salonu hem mevlüt hem düğün gibi bunları yaparsanız çok sevinirim. Bakanım sizden ve vekilimden ve ayrıca ekibinden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz Kurtbağı Köyü'ne. Evet, sözü ben belediye başkanımıza veriyorum. Ha, ayrıca bakanım, vekilim de biliyor. Burayı ben 28 metre ölçtürdük. Ama bir türlü alamadık. Ya buraya bir 28 metre duvar. Bakanım ya burada yerimiz çok yani kısıtlı. Ya buraya bir duvar ölçümünü verdik ama bir türlü çıkmadı. Geldi ölçtü ama sonucu alamadık. Ama yine Allah razı olsun. Verdiklerinden dolayı çok teşekkür ederim köylüm adına. Hepiniz Allah razı olsun. Evet, sözü ben belediye başkanımız Mehmet Sürücü Bey'e veriyorum.
Teşekkür ederim Sayın Muhtarım. Sağ ol, dillerine sağlık. Allah razı olsun. Yaptığın hizmetlerden dolayı sana da teşekkür ederiz. Şimdi Sayın Kurtbağı halkı, şu akşamda şu gördüğümüz coşku bugünkü gezdiğimiz yerlerde en güzel, en güzel tablo burada gördük. Değil mi Sayın Bakanım? Gerçekten çok güzel bir tablo. Hepinizden Allah razı olsun. Şu saatte bizi bu şekilde bu coşkuyla karşıladınız. Size minnettarız arkadaşlar. Oğlum, Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle inşallah diyorum, Allah'ın izniyle söylüyorum. Biz bu belediyeyi alırsak Kurtbağı köyünün ayrı bir değer olacak benim yerimde. Bunu da inanın samimiyetimle söylüyorum. Zaten şu anda da görünür duruma göre arkadaşlar büyük şehirde, İskenderun'da, Arsuz'da Allah'ın izniyle bizim. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. %100 yani ne diyor arkadaşlar? Miye miye diyor ya, biz de miye miye diyoruz. Evet. Bu konuda kuşkunuz olmasın arkadaşlar.
Sayın Bakanım olduğu müddetçe, Sayın Muhtarım olduğu müddetçe, Mehmet Gülersin olduğumuz müddetçe.
Ekip çok iyi. Kalbimiz, gönlümüz bir arkadaşlar. Hiç tereddütsüz olun. Allah'ın izniyle inşallah bu işi de başaracağız. Kurban olduğum Allah da bize yardım edecek. İnşallah hepinizin dualarını bekliyoruz. Dualarla daha güzel yerlere varacağız inşallah.